Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi hayvanlarımın hepsinin yemini döktük, yiyorlar. Şöyle damızlıklarımız burada yemiyor. Arkadaşlar bu koyun da kuzu attı. Şöyle kuzusu da burada. Bu olmuş. Geviş getiriyor gerçi de. Kuzusunu arıyor. Dişi koyunlarımız burada. Sarıbaşlarımız burada. Yani gördüğünüz gibi hayvanın kaba yemini bol veriyoruz arkadaşlar. Bakın. Kaba yemden e, bazı arkadaşlarımız diyor ki saman ne kadar? Arkadaşlar samanı hayvanın yediği kadar verin. Hayvan arttırdığı kadar da samanı ne kadar arttırıyorsa o kadar samanı çekin. Halen yiyorsa halen verin. bir kilo yedi yüz elli gram bu hayvan şu an iç yiyor. Yani besi yemi yiyor. Bakın samanı arttırmıyorsa demek ki hayvan hala büyüyor. Hala istiyor yani. İşkembeyi açıyor yani. Verin. Ha, burada kangallarımız. Allah esirgesin. Arkadaşlar kangallarım da şöyle gördüğünüz gibi. Bakın işkembeye bakın. Keçilerimiz de burada yiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle üstten çekiyorum size. Burada yiyorlar bunlar. Bakın. Şimdi kurbanda görsel önemli. Kurban satışında görsele çok dikkat edin. Bakın. Müşteri karnı çekik. Ne bileyim tipsiz hayvan sevmiyor. Bakın bunu üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Kurbanlık yapacak arkadaşlar veya kurbanlık yapan arkadaşlara bakın. Hayvanda işkembe istiyor. İnsanlar yani karnı çekik, sırtı iyi. Mesela o ne oluyor? Randımanlı hayvan. Tamam o da önemli, randıman da önemli ama müşteri ilk başta görsele bakıyor yani. Adam diyor ki benim malımın görseli iyi olacak. Sonuçta diyor ben diyor bunu diyor et için değil diyor öbür dünya için kesiyorum diyor. Sağlıklı olacak diyor. O yüzden e, bu dönemde kaba yemlerinizi esirgemeyin hayvanlarınızdan. Biz o yüzden kurban önü kırkıyoruz. Mesela bunlar şimdi tüylerine dizecekler. Zaten satışımız başladı. Yani vermek istemiyoruz müşterilere, hep atıyorduk atıyorduk da. Yani bazı müşterilerimize mecbur vermeye başladık. Bir on tane on beş tane verdik. Yani şu kangallarda inşallah bu hafta sonundan itibaren bunların da satışını başlatacağım. Elimden geldiğince unutmadıkça videosunu çeker atarım. Yani önce kurbanlığınızı güzelce ayarlayın. Bakın bir tanesi orada sarıbaş verdik. üç numara yazdık ona da. Daha küpelerim bile bu hafta gelecek. Bu hafta vuracağım. Hayvanlarım gayet güzel yemini yiyor. Arkadaşlar geçen hafta getirmiş olduğum van beyazlarını verdim. Devrettik. Ee, kasaba. Yani aldığımız kiloyla devrettik. Makbuzunu verdik. Üstüne bir karımızı yazdı. Allah razı olsun. Ona devrettik. Onu da birazdan videonun sonuna doğru çeker size gösteririm.
Bunları zaten satmıyoruz. Elimizden geldiğince bunlar kurbanlık. Şimdi bazı arkadaşlar demiş yani e, sarıbaş istesek bulabilir misiniz? Arkadaşlar sarıbaş buluruz, yardımcı oluruz. E, ama peşin parayla buluruz. Onu da belirteyim. E, sarıbaş bulunur Allah'ın izniyle. İsteyen olursa numarasını yazsın. Sarıbaş isteyeni ararız. Araştırırız. Yani e, satıcı arkadaşlara yönlendiririz. Kendileri gider oradan alır. Biz bir arada komisyon falan hiçbir şey istemiyoruz. Sadece yardımcı olurum ben. Yani komisyonluk falan benim bir işim olmaz Allah'ın izniyle. Burada yardımcı olmak. Sadece gayemiz yardımcı olmak. Elimizden geleni yaparız. Yani kangal istiyorlarsa yine kangal bulursak yine yardımcı oluruz. Yine numaralarını veririz arkadaşlar. E, Kadirli'de bir amcamız vardı. Geçen e, telefonlaştık, konuştuk. E, kangal toklusu var. kırk beş elli tane. yetmiş beş seksen kilo bandında. E, o amcamızla yönlendiririz. Peşin para arkadaşlar. Peşin paraya yönlendiririz yani. Buraya e, hayvan isteyen numarasını yazsın arkadaşlar. Ben ararım, konuşuruz. E, nasıl mal istiyorsa ona göre mal sahibinden videosunu isteriz. E, yardımcı oluruz yani. Elimizden geldiğince mal sahibiyle görüşürsünüz. Yani güzel hayvan, güzel para arkadaşlar. Öbür türlüsüne biz şey yapmıyoruz yani. Artık beslemelik hayvanı alıp da kurbana yetişmez. Yani zaten satışlar başladı bu haftadan itibaren. O yüzden e, etli hayvan buluruz. Veya mesela kırk günde daha üstüne koyabilecek hayvan buluruz. Yani yarım besiyi birazcık geçmiş hayvan buluruz. seksen günlük, doksan günlük besi buluruz. O şekilde sadece bir tüylüyse kırkımını yaparsınız. Onun dışında bir şeyiniz kalmaz. Hazır hayvanı alıp satarsınız arkadaşlar. Bakın bunlar öksü kuzularım. Bunlar da bizim dişilerimiz. Arkadaşlar buradaki dişiler de şimdi biz besliyoruz. Yani ada almışız. Asaf falan. Kendi damızlığımız var. İşte kendi ada alıp da içine gebe çıkan koyunlarımız var. Onları kuzlatıyoruz. Onlara adaklık veremiyoruz. Ee, bu koyunların içine de kuzuları büyüyenleri eti iyi ise yine kurbanda satıyorum ben. Kurbanlık olarak satıyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle. Yani hayvanların yem zamanı yemlerini döküyoruz. Devamlı Allah'ın izniyle başlarındayız. Yem yemeleri falan çok güzel. Yani malları kırptırdık. Aslında bu hafta bir sıkıntım neydi? Bu hayv kangallardı. Sarıbaşların tüyünü dizmişti. Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmaz da. Fehmi bu oğlum mal teknenin içine yıkılmış lan. Orada oturuyor. Mal teknenin içine yıkılmış. Buraya yemiyor.
Bakın arkadaşlar sıkışıyor, hayvanı teknenin içine düşürmüşler. Kış. Ay. İttir lan şunu. Ön ayağını attır attır attır. Ters ters ters. Hay. Tamam, şu yemden birazcık daha getir. Şu uca dök. Şu, şu bak burayı bitirdi hayvanlar. Bak buraya dök. Buraya dök abi. Yemden biraz daha getir, buraya dök. Arkadaşlar malın yemesinden korkmayın. Mal yesin üstüne koyar. Karınları karpuz gibi olsun. Mal yemezse korkun. Yiyen maldan korkmayın arkadaşlar. Allah'ın izniyle ee, hayvanlarımızın iştahı güzel. Yani yeter ki böyle yesin. İşte bunlar da heh, lafım yarım kaldı. Bunlardan korkuyorum. Havalar üç gündür çok soğuk gidiyor. Birçok yere kar yağdı. Bizim buraya kar yağmadı ama dağlara kar yağdı. Onun soğuğu geliyor. Bizim burada yağmur var. Osmaniye'ye bir yağıyor bir duruyor. Şu an yine yağmurun sesini duyuyorsunuzdur. Başladı yine. Yağmur yağıyor. İşte bunlar da soğuk olduğundan, tüyleri kısa olduklarından ee, nasıl diyeyim, hasta olurlar, üşürler. Üşüdüklerinde de işte ateşlenirler. Sıkıntıya gelirler diye yemlerini, akşam yemlerini özellikle bol bol veriyorum ki sıkıntı yaşamayalım yani. Yemini bol bol vermemiz lazım. İnceden dök Fehmi, inceden dök. Yine birbirlerini yıkmasınlar. Yemlerini bol bol veriyoruz. Yemlerini yesinler. Bakın bir tane suluk burada var. Bir tane suluk da diğer tarafta var. Yani hayvan yemini güzel yerse suyunu da güzel içiyor. E bunlar da bize ister istemez e, kilo yapıyor yani. Randıman. Randımana çalışıyor. İşkembesi ne kadar iyi olursa hayvan o kadar verim olur. Hayvanın işkembesi büyürse hayvan bol bol yemini yer. Suyunu bol bol içerse, yani çok su içen hayvan çok büyür, çok kilo yapar arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Bakın maşallah bazıları koç gibi oldu ya. Allah'ın esirgesin. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Bakın. Hayvanlarım çok güzel büyüdü. Yani inanın şu hayvanların da daha da büyüyor yani. Daha da büyüyor. O yüzden karışık yem veriyorum. Çünkü e, geçen sene de bakın aynısını söylemiştim ben. Yani son yirmi gün yirmi beş gün oluk atarım bunların içine. Yani şu an hayvan daha büyümeye devam ediyor yani. Karışık yemi de o yüzden veriyorum. Karışık yem veriyorum. Hayvan suyunu içiyor, büyüyor. Yani bir toparlama olmuyor, bir şey olmuyor. Son yirmi yirmi beş günde oluk atarım. E, ne olur? Üstüne daha da fazla randıman koyar. Toparlarsa zaten kurban sonu geliyor. İşte son üç gün beş gün kalan tipsizlerimizi falan yani anlıyoruz. Bu hayvanı on kişi beğenmediyse, otuz kişi veya elli kişi beğenmediyse o hayvan satılmaz yani. Onlar direktmen kesime gider. Randımana çalışsın yani en azından. Düşüncemiz o oluyor. O şekilde yapıyoruz yani.
Arkadaşlar bunlar benim kurbanlıklarım. Bir de şurada şöyle söyleyeyim. Ee, kesime ayırdığım toklar vardı. Yani maşallah bunlar da yani kesime ayırdım ve içlerine zayıf olanlar vardı. Yani bunlar da fena değil. Kuyruklarını da güzel yapıyorlar. Yani çok aşırı büyük değil. Yani bunlar da bir ihtimal kurbana bırakabilirim. Yani satış durumumuza bağlı. Bu sene biraz erken başladık yani. Şu an elli günden fazla var. Satışımız başladı. Geçen sene bir ay kala başlamıştık. Bu sene biraz daha erken başladık. Yani iyi gidiyor. Belki onlar da biraz daha dursun yani. Kesmeyeceğim. Allah var, e, dün pazardı. Bir kasap arkadaşımız aradı. Yarına kesecek malın var mı dedi. Dedim daha şu an yok. Bir, on, bir hafta on gün daha beklesin. Ondan sonra bakacağız inşallah. Keseriz. İşte Van beyazlarını da devrettik. Şimdi ahırın içini de göstereyim size. Arkadaşlar malın yemesinden korkmayın. Ne olursa olsun mal yesin. Yiyen maldan korkmayın. Malınızın yemini esirgemeyin. Şimdi bunlar aslında ben oluğa geçsem de olurdu ama işte oluğa geçtiğim zaman <coughs> kurbana e, mesela on gün on beş gün kala toparlama olursa bu sefer satışında sıkıntı olur diye korkuyorum yani. Yani yemden korktuğundan değil. Yani bir sıkıntı olur, toparlama olur. Bu sefer müşteri toparlıyor diye almıyor. Halbuki yemden dolayı toparlıyor istese, ister istemez. Vitamin tozuna ne kadar koysak toparlama oluyor. İşte ondan dolayı korkuyoruz yani işin aslı. Korktuğumdan dolayı da oluk yapmıyorum. İşte onu son ay yani. Son ay yapıyorum oluğu elimden geldiğince. Yani ilk etapta ben işkence zaten bu hayvan yani bir kilo yedi yüz elli gram kesif yem, besi yemi yiyor. Zaten bende çiğit var. dört yüz gram beş yüz gram da çiğit yiyor bu hayvanlar. Pamuk çiğidi. Yani hayvan zaten iki kilonun üstünde şu an yiyor. Bakın mesela şunların tırnakları biraz yamuk. Hayvan bile şu an bile değişik yürüyor. Yarın bir gün yemi çok girersek tırnakları iyice bükülür. Sıkıntı yaşarız yani. Yani korkumuz o. Yoksa Allah'ın izniyle hayvanlarımız güzel yani. Yemeleri içmeleri güzel. Bir de size şimdi ahırın içini çekeyim. Van beyazları gitmiş. Bakın hayvanlar birbirini çıkartıp yeme girmeye çalışıyor. Allah'ım esirgesin. Hayvanlar yiyor ya. İşte bu hayvanlar yedikçe bizim karnımız doyuyor arkadaşlar. Hayvanlar yesin bizim karnımız doyuyor.
Yani tüylerinde çıktıkça hayvanlar güzelleşiyor. Tüyleri uzadıkça daha da güzelleşiyor. Daha da güzelleşir. Yani kuyruklar da kibar. Yani tipi güzel olacak. Şöyle bakın. Bo- bakın boynuzlarına boynuzlu güzellerini ayırıyoruz. Boynuzsuzlarına güzellerini ayırıyoruz. Elimizden geldiğince Allah'ım esirgesin. Tipsiz mal koymamaya çalışıyoruz. Yani müşteri geldiği zaman, çünkü herkes bu, yani bizim bu bölgede çok kişi bu işi yapıyor. Çok kişi bu işi yaptığı için de müşteri geldiğinde başka yere bile gitse adam tekrardan buraya gel, gelecek yani Allah'ın izniyle. Yani benim her zamanki düşüncem budur. Yani adam ya tamam oradaki de kangal, buradaki de kangal da oradaki kangalın kuyruğu kibardı diyecek. Veya mesela Antep'te Van beyaz satıyorlar. Her birinde on üç on beş kilo kuyruk var. E benim Van beyazımın bile kuyruğu küçük olacak yani. Yani zaten adam uyguna veriyorsa misal e, kuyruğu zaten bu hayvanın on beş yirmi kilo. Adam ona göre veriyor. E, kuyruk para etmiyor. Yani senin bir farkın olacak. Kuyruksuz mal veriyorsun sen. Yine belediye kilosundan veririm mesela ben. Belediye kilosundan veriyorum. Fazlası değil. Kuyruğu kibar olacak. Bakın. Aa, bu da Hamdani. Bakın kuyruk on numara. Allah esirgesin. Evet, şimdi çıktık. Bakın arkadaşlar. Allah. Toklularımız yemiyor. Keçilerimiz burada yemiyor. Daha keçimiz gelecek. Öksü kuzumuzun biri dışarıda. Bakın. Şu diğer tarafı oluk yaptık. Onlar orada oluklarında yemini yiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ahırın içine götüreceğim. Van beyazlarını sattık. Yani bunları sattık. Bazen şimdi video atmıyorum. Aslında o satış anında güzel bir video olur. Biliyorum ama adam istemiyor çekmemizi. Yani adam da belki satacak. Fehmi ışığı aç. Bakın bu da burada yiyor. Bakın bu çiğitçimiz. Burada büyükbaş kurbanlıklarımız. Veya beslemelik hayvanlarımız. Şöyle gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar hepsi gitti. Bunları devrettik.
Mesela bunlar kesimlik olduğu için bakın seksen iki tane hayvandı. Direktmen üç tekneye yedi. Niye? Oluk yapıyorduk bunları. Oluk yaptığımız için de bu kadar tekne yetiyordu. Hayvanları devrettik. Şimdi bazı insan çekmemizi istemiyor. Adam görünmek istemiyor. Bir şey diyemeyiz. Ben diyorum yani e, abi çekeyim mi? Adam diyor ya boş ver çekme diyor. Çekmiyoruz. Malımız gitti yani. Devrettik. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah birinden bin kazansın. E, hayvanın da birazını kesmiş. Yani karışık kestim diyor. Büyüklerinden seçmedim diyor. Ufaklı büyüklü kestim diyor. elli altı randımanı vardı diyor. Allah hayırlı eylesin. Yani adamın kazancı bizim kazancımız yani. O yüzden seviniyoruz. Çünkü çünkü adam kazanırsa her zaman bize gelir. O şekilde diyeyim. Bu video da burada bitiyor arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Ee, bir like atın arkadaşlar. Yorum yapın. Yorumlarınız benim için değerli. Yani hayvanlarımız nasıl, güzel olmuş mu? Yani Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.